MAHPEYKER Kösem Sultan, 1590-1651, Osmanlı tarihinin en güçlü kadınlarından biri olup, 4. Murat ve Sultan İbrahim'in annesi, iki farklı dönemde Osmanlı tahtını yöneten bir valide sultandır. 1. Ahmet'in hasekisi olup Müslüman olarak Mahpeyker adını aldı. Zamanla haremde büyük bir güç kazandı. 1. Ahmet'in ölümünden sonra Osmanlı tahtını önce kayınbiraderi 1. Mustafa, ardından oğlu 2. Osman, Genç Osman, daha sonra da 4. Murat geçti. Kösem Sultan, küçük yaştaki torunu adına devleti yönetmeye devam etti ve Osmanlı tarihinde Büyük Valide Sultan unvanını taşıyan ilk kadın oldu. Ancak 4. Mehmet'in annesi Turhan Sultan ile iktidar mücadelesine girdi. 1651'de Turhan Sultan'ın adamları tarafından Topkapı Sarayı'nda boğdurularak öldürüldü. Kösem Sultan, Osmanlı'nın en güçlü kadınlarından biridir. 1. Ahmet'in eşi, 4. Murat ve Sultan İbrahim'in annesi olan Kösem Sultan, uzun yıllar Osmanlı tahtını perde arkasından yönetti. Naipti saltanatın devlet yönetiminde etkin bir rol oynadı. Ancak gelini Turhan Sultan ile olan iktidar mücadelesinde 1651'de öldürüldü.